Savaş barıştır, özgürlük köleliktir, bilgisizlik kuvvettir. Özgürlük köleliktir ile hiçbir şeyiniz olmayacak ama çok mutlu olacaksınız aynı kapıya çıkıyor. Bu kitabı uyguluyorlar. Sürekli Avrasya ile savaş halinde olduğumuz söyleniyordu. Okyanusya Avrasya ile sürekli savaştaydı. Ne resmen ne de özel olarak bu üç devletin daha önce başka bir biçimde kümelenmiş oldukları kabul edilmiyordu. Aslında Winston'ın çok iyi bildiği gibi daha dört yıl önce Okyanusya Doğu Asya ile savaşıyordu ve Avrasya ile müttefikti. Bu halka unutturulmuştu. Sanki Okyanusya sürekli Avrasya ile savaşıyormuş gibi bir tarih yazılmıştı. Halbuki daha dört yıl önce Okyanusya Avrasya ile müttefikti, savaşmıyordu. Ama bu unutturuldu diyor. Beyinler allak bullak yapılıyordu diyor. Okyanusya Avrasya ile sürekli savaş durumunda olmuştu. O sıradaki düşman salt kötülüğü temsil ettiği için onunla geçmişte ya da gelecekte bir anlaşma olması düşünülemezdi ve bu anlaşmayı düşünenler vatana ihanet etmiş sayılıyorlardı. Kim Avrasya ile ittifak kuracağım derse vatan haini olarak damgalanıyordu. Sonra öyle bir dönem vardı ki aslında daha öncesinde, ya zaten biz Avrasya ile bir dönem müttefiktik. Hayır efendim, değildik. Nasıl değildik? Bütün kayıtlar siliniyordu. Sanki sürekli biz Avrasya ile savaşmışız gibi bize aktarılıyordu diyor. Parti Okyanusya'nın Avrasya ile hiçbir zaman müttefik olmadığını söylüyordu. Bak, hiçbir zaman müttefik olmadığını söylüyordu. Oysa o Winston Smith henüz dört yıl gibi kısa bir süre önce Okyanusya ile Avrasya'nın müttefik olduğunu biliyordu. Şimdi mesela buraya bütün bu yazılanlara Devlet Bahçeli'yi oturtalım. Devlet Bahçeli'nin söylemlerini oturtalım. Bak, yeni konuş diline göre açıklıyorum. P K K düşmanımızdır diyor. DEM Partisi'nin diyor P K K ile ilişkisi vardır diyor. DEM eşittir P K K diyor. P K K ile ilişkili olan belediyelere kayyum atanmalıdır diyor.
Halfeti, Batman ve Mardin belediyelerine atananlar söz konusu belediye başkanlarının terör örgütüyle irtibat, iltisak ve illiyet bağlarından dolayıdır.
Ben kayyum atamasını tasvip ediyorum diyor Devlet Bahçeli. Bir bakıyorsun bunu söyleyen Devlet Bahçeli diyor ki
Yaşı kemale ermiş bulunan ve köklü bir aileye mensup Kürt ağası Sayın Ahmet Türk'ün istismar edilmesi İmralı'ya, DEM Parti arasına çomak sokmak sinsilikleri C H P'nin başını çektiği kara kampanyanın dış bağlantılı mahsulüdür.
Ahmet Türk bir Kürt ağasıdır. Ağanın aşı bol olur. Ahmet Türk çok değerli bir insandır. Onunla görüşürüm, el sıkışırım diyor.
Güneydoğulular değerli bir şahsiyet. Ağalık vasfına sahip bir insan. Görüşme talebi bize intikal etmedi ama görüşme arzusu taşırlarsa her zaman görüşebiliriz. Ağaların kapısı açık olur, aşı da bol olur.
Bir dakika ya. Bir saniye ya. Bir dakika, bir dakika. Hop. Pardon. Ahmet Türk zaten kayyum ataması sonucu görevden alınan ve P K K ile ilişkilendirildiği için kayyum atanmış olan bir belediye başkanıydı. Sen P K K'ya ve P K K ile ilintili insanlara, partilere, ayrıca de Demli Ahmet Türk, Dem Partisi'ne laf ederken bir yandan, bir yandan nasıl oluyor da Ahmet Türk çok kıymetli diyebiliyorsun ve Ahmet Türk'le ben oturur konuşurum diyorsun? Sen bizim aklımızla alay mı ediyorsun? Hayır, etmiyor. Devlet Bahçeli'ye bir dil öğretilmiş. Yeni konuş dili öğretilmiş.
Ben biraz da hesap adamıyım. Üç bölge var İstanbul'da. Toplam milletvekili sayısı doksan sekiz. dokuz artı sekiz on yedi. Bugün on yedi Mayıs ise Kadir Gecesi. Bu tesadüf müdür?
Sizin aklınızı bulandırıyor. Yani sizi delirtiyorlar. Sizi bizi delirtiyor, delirtiyor. Amacı bizleri delirtmek. Hiçbir sınır tanımamamızı sağlamak. P K K ile bağı olan hiç kimseyle biz oturmayacağız. Onlar vatan haini. Onlarla mücadele edeceğiz diyor. Dem Parti P K K ile bağlantısını koparana kadar mücadele edeceğiz diyor. Kayyum ataması iyi olmuştur diyor. Bu çünkü kayyum ataması P K K ile bağlantılı belediyelere yapılmıştır diyor. E, kayyum ataması yapılan Ahmet Türk'e çok değerli bir şahsiyet, onunla görüşürüm, o bir ağadır diyor. Ve parti öyle bir parti ki dün söylediğini sanki dün hiç söylememiş gibi inkar edince herkesin bunu kabul etmesi isteniyor. Yeni konuş dilinde de parti çok önemli. Bakın, parti A derse A, bugün her şey A. Parti yarın ben hayatta A demedim, hep B dedim diyorsa hemen neyi kabul edeceksiniz? Partinin hep B dediğini kabul edeceksiniz ve alkışlayacaksınız.
Bizde kıvırma yoktur.
U dönüşü yoktur, çark yoktur.
Size bu tanıdık geliyor mu? Yeni konuş dili hem bu hem de partinin hegemonyası bu. Yani diyor ki George Orwell bin dokuz yüz seksen dört için artık kitleler hakikatle ilgilenmiyordu. Kitleler partinin sunduğu verilerle ilgileniyordu ve kitlelere göre parti eşittir hakikatti. Hakikat salt, ondan bundan bağımsız bir kavram değildi. Hakikat üretilebilirdi. Hakikatin üretim merkezi de partiydi. Parti bugün rahatlıkla ben dünden beri hep A diyorum dese bile yarın kalkıp da ben dünden değil ezelden beri hep B dedim, hiç A demedim dediği an kitleler partinin ikinci söylemine sarılacak, onu hakikat olarak kabul edeceklerdi. Peki üçüncü gün parti çıkıp dese ki ben ne A dedim ne B dedim, hep C dedim dese kitleler hemen hakikati o üçüncü gün partinin söylediği olarak kabul edeceklerdi ve sanki parti daha önce A ve B dememiş gibi davranacaklardı ve hakikati partinin üçüncü gün söylediği C olarak kabul edeceklerdi. İşte bu bin dokuz yüz seksen dört dünyasının akıl tutulmasını yaşayan kitlelerin hezeyanıydı. İşte yoldaşlar böyle yapmanızı istiyorum diyordu büyük birader. Parti iki kere iki beş eder diyorsa siz de hakikaten beş ettiğini söyleyeceksiniz. Çünkü partinin söylemleri her şeyin üzerindedir. Bakanlıklar isimlerinin tam tersini yapmakla görevliydiler. Yeni konuşun tüm amacının düşünme sınırlarını daraltmak olduğunu görmüyor musun? Büyük ustalar, işte Shakespeare gibi edebiyat ustası yine var olacaktı, kitabı olacaktı. Evet, piyasada kitapları olacaktı yine. Fakat nasıl olacaktı biliyor musunuz? Tamamen Shakespeare'in yazdığı kitabın zıttı olarak Shakespeare'in kitabı basılacaktı. İsmi Shakespeare fakat Shakespeare'le alakası yok. Bütün kitleler o kitabı Shakespeare'in yazdığına iman edecekti. Çünkü parti öyle diyecekti. Ve parti öyle dediği için bu hakikat olarak kabul edilecekti. Özgürlük kavramı ortadan kalkınca özgürlük köleliktir diye bir slogan atılacaktı. Hiçbir şeyiniz olmayacak ama mutlu olacaksınız dedi bak.